Bildiğiniz gibi yakın 2021 yılında bir bozkurt sel afeti yaşamıştık. Ee, yani şöyle bir işte. Pınarbaşı ilçesi e, Horna kanyonuna 1 kilometre kala bir e, trafik kazası meydana gelmiş. Bir araç tamam. E, tamam. suya Pınarbaşı devrilmiş. Pınarbaşı Horna kanyon girişimi beyefendi. Evet evet. Pınarbaşı Horna kanyonu var mı? Görebildiniz mi kazayı? Bir kişi araçta sıkışmış şu an. Olay yeri güvenli değil. Olay yerine bir AFAD ekibi bir umketimi istiyoruz. Bende, boyu bende. bende. Boyum bende. devam. Ambulans. Bırak abi. Bırak. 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 Bırak yavaş yavaş abi yavaş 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 ya Pınarbaşı e, ilçesinde e, kanyondayız, e, hormon kanyonundayız. Bugün UMKE'nin e, bir tatbikatını gerçekleştireceğiz. Bizler bugün e, burada kanyonda özel bir çalışma yapacağız tatbikat yapacağız e, tatbikatımızda e, birkaç olayı aynı anda gerçekleştireceğiz e, olay şöyle başlıyor bir e, köylümüzün yolda e, kendi pınarbaşı kanyonunda e, giderken içinde arkasında kimyasal e, tarım ilaçlarının bulunduğu e, bir aracın devrilmesiyle başlıyor sürecimiz e, buna bağlı olarak kimyasalların Dereye kalışması ve e, burada bir aracın kazasına bağlı olarak bir afet dediğimiz var. Kaza zedemiz olacak sahada. E, burayla başlıyor sürecimiz. İşte 112 ve Af AFAD'ın sürece başlamasıyla bu kimyasalların hem denetlenmesi hem kişinin kurtarılma çalışması başlatılacak. Daha sonra suda alınan numunelerin değerlendirileceğiz. ve Daha sonra tabii toplumumuzun da bu kazanın etrafında toplanmasıyla ikinci bir olayımız daha gerçekleşecek bu afette. Evet. Arkadaşlar daha doğrusu etrafında izleyen kişilerin köprüde uzun süre daha da fazla ağırlık oluşturmasına bağlı bir köprünün halatlarının koptuğunu göreceğiz. Burada da dereye daha da fazla afet edilen 10 kişinin düştüğünü göreceğiz. Burayla ilgili de bir kurtarma çalışmalarımız olacak. Bu e, tatbikatta sadece umçe değil, elimizde bulunan afat, JAK, İHA'nın e, kurtarması ve katask ekiplerimizle birlikte 90 kişilik bir tatbikat planlandı bu konuda biz de 23. bölge olarak Kastamonu, Çankırı ve Sinop'un koordinasyonunu gerçekleştiriyoruz. Pınarbaşı Hormon Kanyonu bizim Kastamonu'nun doğal güzellikleri arasından çok özel bir yer. Ee, kanyonumuzun 3 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var ve yürüyüş parkurunun sonunda bir ılıca şelalemiz burada bulunuyor. Coğrafyamız birçok doğal güzelliklerin barındırıyor. Bunlardan çok özel yerlerden birisindeyiz aslında burada. Ee, bunda bu tatbikatı yapmamızın bir özel sebebi de şu. Hem kanyonumuzun zorluk derecesini görmek. Burada birçok turisti aynı anda ağırlıyoruz ve oluşabilecek çok zor afetlerden biridir. Bir kanyon içinde oluşabilecek bir sağlıkla ilgili problem. Biz bunu arkadaşlarımıza tatbik etmek istedik. Hem sahada kendimizi tecrübe etmek istedik. Ve sahada insanlarımıza şunu göstermeye çalışıyoruz. Bu kanyonda hepiniz sağlıcakta dolaşabilirsiniz. Bizler bu konuda kendimizi hazırlıyoruz. Sizlere oluşabilecek tüm sağlık problemlerinize il olarak, AFAD olarak bütün ekiplerimizle sizler için çalışmaları yapıyoruz. O yüzden hepinizi de kanyonumuzda sağlayacak bekleriz. Kanyonlarıyla, mağaralarıyla, Orma Kanyonu da kanyonlarımızın önde geleni içindeki geçiş parklarında son günlerde Sayın Valimizin de dikkat e duyduğu gibi kanyon güvenliği, kanyondaki geçiş güvenliği önemliydi bizim açımızdan. Çünkü buranın işletmecisi biziz. Bunu biz üstlendik. Buradaki riskleri de tabii ki olarak biz üstleniyoruz. İşte bu açıdan tam da bu güvenlik önlemleri neler olabilir, nasıl önlemler alınmalı toplantılarının harifesinde bu tatbikatın burada gerçekleşmesi de bizi ayrıca mutlu etti. <laughs> Amaç neydi? Ortak çalışma nasıl olur? Bir hatamız olur mu? Eksiğimizi görmek. Ee, bu yüzden e, ben sağlık teşekkür ediyorum. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Burada planlanması tabii güzel. Biliyorsunuz geçen bir teleferik kazası oldu. Onun üzerine zaten bizde biliyorsunuz bir olay olduktan sonra bir şeyler yapılıyor, planlanıyor. Biz de burada bir olası bir olayda nasıl çalışacağımızı göstermek adına bir çalışma yaptık, ekip çalışması yaptık. Başarılı da oldu. Önemli olan burada onu yapmak. İşte eksiklerimizi falan da gördük. Ve bundan sonra daha iyi olacağız inşallah. 真的真